Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Nur Suresi altmış birinci ayetten devam ediyoruz. Leyse alel ama haracun ve la a'racı haracun ve ve la alel merizi harac ve la ala enfusikum. Körün, topalın, hastanın beraber yemek yemelerinde günah yoktur. Yani bu bir araya gelip de onlar yemeklerini yiyebilirler diyor. En te'külû min buyutikum ev buyuti âbâikum. Evlerinizde veya babalarınızın evinde, ev buyuti ümmehatikum, annelerinizin evinde, ev buyuti ihvanikum, kardeşinizin evinde, ev buyuti ehvatikum, kız kardeşinizin evinde, ev buyuti amamikum, amcanızın evinde, ev buyuti ammatikum, halanızın evinde, ev buyuti ahvalikum, dayınızın evinde, ev buyuti halatikum, teyzenizin evinde, ev ma melektum mefatihahu ev sadikukum. Yahut da koruyucusu bulduğunuz evlerde veya koruyucusu bulunduğunuz bir şeyde yahut da arkadaşınızın, dostunuzun evinde, yani bunlar evde olmasalar bile rızaları bilinirse toplu veya ayrı ayrı yemek yemeleri caizdir. فَاِذَا دَخَلْتُمْ بُيُوتًا فَسَلِّمُوا عَلَى أَنْفُسِكُمْ تَحِيَّةً min indillahi mübareketen tayyibeten tayyibe. Eve girdiğiniz zaman Allah tarafından mübarek ve hoş bir sağlık olmak üzere kendilerine selam verin. Demek ki burada ev adabını bize öğretiyor. Eve girdiğiniz zaman yani Allah tarafından mübarek, hoş bir sağlık olmak üzere evdekilere yani selam verin. Kezalike yubeyyinullahu lekumul ayati leallekum taqilun. Böylece Allah size ayetlerini açıklıyor. Olur ki akıl edersiniz, bu yani söylenilenlere uyarsınız.
İnnemel müminûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi. Ancak müminler Allah'a ve Resulüne iman edenlerdir. Ve izâ kânû me'ahu alâ emrin câmi'in. Peygamberle toplu bir işte bulunduğunuz zaman lem yezhebu hatta yestezinuhu. Peygamberden izin almadıkça oradan ayrılıp gitmeyin. İnnellezîne yestezinûneke ulâikellezîne yu'minûne billahi ve rasûlih. İşte Allah'a ve Resulüne iman edenler senden, e, senden izin isterler. Fe izâ ste'zenûke li bazı şe'nihim. Bazı işleri için senden izin istedikleri zaman fe'zen limen şi'te minhum, onlardan dilediklerine izin ver. Ve estağfir lehumullah. Onlara Allah'tan bağış dile. Evet, peygambere itaat ediyor ama peygamber de ne yapıyor? Bak ona bağış diliyor, af diliyor ve icabında hataların, günahların e, içerisindeyse Allah onu o hatalardan, o günahlardan koruyor. Doğru yola, istikamete sevk ediyor. Ama peygamberi dinlemezsen, kendi haline şey yaparsan peygamberin duasını alamıyorsun. Yani. İnnallâhe gafurur rahim. Şüphesiz Allah çok bağışlayıcıdır. Merhametlidir. Yani demek ki eğer biz Allah'a itaat edersek, peygambere itaat edersek ne oluyor? Çok kusurlarımızı, çok günahlarımızı bağışlıyor. Ve aynı zamanda bize merhamet ediyor, şefkat ediyor. Birçok günahlarımıza, hatalarımıza da ne yapıyor? Göz yumuyor. La tec'alû duâ'er rasûlü beyneküm ke duâi bâzukum bâza. Birbirinize çağırır gibi aranızda peygambere çağırmayın. Ya Muhammed demeyin. Ya Resulallah, Ya Nebiyallah deyin. Ya, e, Ya Resulallah, Ya Nebiyallah deyin. Kad ya'lemullâhu'llezîne yetesellelûne minkum livaza.
Sizden birbirini siper edip de sıvışanları Allah bilir. Mesela hendek kazıyorlar değil mi? Mesela. Ne yapıyor? Bazıları hemen birbirini sıvışar, şey yapıyor, siper ediyor. Oradan kaçıyor yani. E, kaytarıyor yani. Ama aklı başında olan hakiki mümin bunu yapmıyor yani. Ancak giderse peygamberden izin alarak gidiyor. Evet, e, bir sizdi, sizden birbirini siper edip de sıvışanları Allah bilir. Allah onu not ediyor yani. O kaybolmuyor yaptığın hata yani. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ. Peygamberin emrine aykırı hareket edenler en tusibehum fitnetun, başlarına bela gelmesinden sakınsınlar. Ev yusibehum azabun elim, yahut da acıklı azap, azap gelmesinden sakınsınlar. Yani bu yaptıklarından dolayı ne yapıyor? Acıklı bir azaba katlanmaları gerekiyor. Ela lillahi ma fis semavati vel arz. Dikkat et. Şüphesiz göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Kad ya'lem ma entum aleyhi. Sizin hangi inanç üzerinde olduğunuzu Allah bilir. Demek ki içimizi tamamıyla doğrultmamız lazım. Bak burada buna işaret ediyor. İçimizdeki kötülükleri, fitneleri, fesatları böyle veyahut da hayasız şeyleri düşünmeyi ne yapmak lazım? Terk etmek lazım. Çünkü bak e, sizin hangi inanç oldu, üzere olduğunuzu Allah bilir. Ve yevme yurcaune ileyhi. O gün yani mahşer günü ona döndürüleceksiniz. Feyunebbihum bima amilu. Allah da e, yap, yaptıklarını onlara haber verecek. Onlar ne yapmışlarsa onları e, kendi söylemeye gerek yok. Allah e, karşımıza getiriyor yani. Vallahi bi külli şeyin alim. Allah her şeyi bilendir. Onun için çok dikkatli olmamız lazım. E, istikameti te, istikamet üzere olmak lazım. Yanlış yollara, kötü yollara e, ve kendimize göre yani güya kurtuluyoruz gibi böyle e, hileli yollara sülük etmememiz gerekiyor. Sadakallahül azim.